Ay amına kodumun adamlarına bir ala, lan. Ay avradını siktiğimin adamları lan. Yavaş yavaş ha anayın amını gördün ha amına ha ha ah, ah, ha ah. ha oh çok güzel oldu aferin size aferin size aferin size aferin size çok güzel çok güzel çok güzel. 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 Aferin size. Aferin size. Oh. Ma. Mm -hmm. Gebereceğim, gebereceğim. Amına kodumun orospusu. Bak başıma gelen. Allah. İşte her anasından çıkan bel arabaya binirse bel olur işte. Ya